Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli. Aynı zamanda ücretsiz olarak şifa çalışmaları yaptığımız ve his yüklemeleri yaptığımız WhatsApp grubumuza da açıklamalar kısmından dahil olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşayabilir dediğimizde kılıç onlusu olarak geliyor. Derin üzüntü ve sıkıntılı olduğu bir sürecin içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Ciddi yaralar aldığını düşündüğü bir sürecin içerisinde. Şimdi burada kılıç onlusu artık bize der ki hani bundan öte acı yoktur, bundan büyük dert yoktur der. Şu an enerjisinde kendini çok ciddi şekilde kötü ve çıkmazda hisseden bir enerji içerisinde diyebiliriz. Kabile, üzüntü ve nostalji kartı geldi. Şimdi buradaki daha çok yaşanılan hayal kırıklığı, üzüntü, sıkıntılı durumlar aile ve akraba konularıyla ilgili olabilir. Tavşan metaforu olarak geliyor. Nefsini yenerek galip gelen, hür olan, akıl ile geleceği kavrayan dedi. Aldığı derslerle beraber, yaşadığı bu acılarla beraber farkındalığının arttığı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle yaşadığı sıkıntılarda, sorunlarda aile ve ne diyelim ataların bağının olduğunu düşündüğü bir sürecin içerisinde olabilir. Şimdi burada bakın kabile, üzüntü ve nostalji kartı geldi. Geçmişten gelen yaraların hala devam ettiği ve ciddi şekilde onun hayatına negatif olaraktan etkilerinin olduğunu fark ettiği bir sürecin içerisinde aklınızdaki kişi. Buradaki farkındalık güzel. Şöyle söyleyebilirim. Genel manada buradaki sıkıntılı durum, yani yaşadığı bu sıkıntılar direkt aileyle alakalı olmayabilir. Örneğin ikili ilişkilerle ilgili olabilir ama burada şöyle bir farkındalığa kavuşuyor olabilir aklınızdaki kişi. İşte ya bak işte şu akrabam da aynı sorunları yaşıyordu. İşte ikili ilişkilerde mutlu olamıyordu ya da hep böyle kişiler geliyordu hayatına, şöyle durumların içerisinde kalmıştı gibi gibi. Burada artık o bağı kurmaya başladığı, yaşadığı olaylardaki, hayatındaki ailenin, akrabaların, ataların bağını fark etmeye başladığı bir süreçte olabilir. Buraya diyorsanız ki ben atalara ya da atalardan gelen aktarımlara inanmıyorum diyorsanız ya da benimle aklımdaki kişiyle uyumlu değil diyorsanız eğer, buradaki enerji aile akrabadan aldığı bir yara olabilir, sıkıntı olabilir. Geçmişte yaşanılan sıkıntılı durumların hala kapanmamış olması ve devam ediyor olması olabilir. Ama genel manada ciddi bir üzüntü içerisinde olduğunu söyleyebiliriz.
Zeytin dalı, uzaklaşma, aşk, mektup ve şifacı kartı. Şimdi barışma isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Ciddi bir barışma sağlamak istiyor. Bu aradaki o soğuk enerjilerin, onu üzen, mutsuz kılan bu enerjilerin geride kalmasını istediği bir sürecin içerisinde. Yaşanan bu ayrılıkla beraber duygularının daha net farkına varmaya başladığı bir sürecin içerisinde ama genel manada da kendini ikili ilişkilerde çok şanssız gören biri olarak geliyor. İletişime geçme isteği var, barışma isteği var. Bu aradaki soğukluğu bir iletişime geçmeyle beraber bir mesaj atmak olabilir, bir telefon etmek olabilir ama daha çok böyle yazılı bir durum gibi diyebiliriz. Barışabilmek adına bir iletişime geçme isteği içerisinde bu aradaki o uzaklaşma, o soğuk enerjileri iyileştirmek istediği, daha çok böyle güzel enerjilere geçmek istediği bir sürecin içerisinde. Bir parantez olarak bazıları için burada aklınızdaki kişiyi uyarmış olabilirsiniz. Yani bak şu kişilere dikkat et, bu kişiler sana zarar verir demiş olabilirsiniz ve bunu dediğiniz için siz kötü olmuş olabilirsiniz. Artık burada sizi dinlemediği için de pişmanlık duyan ve sizin söylediğiniz şeyleri yaşayan bir aklınızdaki kişi de olabilir. Ama genel manada ciddi bir üzüntü içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakalım ayrıntılı olarak iş hayatında, sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler oluyor? Hangi alanlarda sıkıntıları var görelim. Büyücü, değnek altılısı, değnek yedilisi. Biraz aile hayatıyla ilgili sıkıntıların olduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi ayrıntılı olarak oraya bakacağız zaten. İş hayatıyla ilgili başlarsak eğer büyücü kartıyla beraber evet, iş hayatında da bazı kayıplar yaşamış olabilir aklınızdaki kişi. Maddi manevi bazı kayıplar hayatında gerçekleşmiş olabilir. Arkasından iş hayatında da işler çevrilmiş olabilir. Ama güzel bir enerji var. Burada alacağı bir haber ya da aldığı bir haberle beraber kaybettiklerini tekrar toparlayabilmek adına umudunun arttığı bir sürecin içerisine giriyor. Şimdi buradaki o haberle beraber belki bir iş başvurusu, yeni bir iş için bir başvuru oldu ya da farklı bir gelirinin artması ile ilgili bir havadis aldı, öyle diyelim, nasıl diyelim, bir maaş artışı gibi olabilir. Ama bu biraz kayıpları geri kazanabilmekle ilgili. Yani buradaki o kaybı geri alabileceğini, tekrar o istediği alana ya da istediği seviyeye ulaşabileceği bir enerjinin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Büyücü kartı değiştirip dönüştürebilme gücünden bahseder ve kişinin kendi gücünün farkına varmasından bahseder. İş hayatında da evet kayıplar olmuş ama buradaki bakış açısı ümitli. Yani diyor ki ben her şeyi yapabilirim. Ben iş alanında işte kaybettiğim şeylerin katı katını kazanabilirim dediği bir durumun içerisinde. Buradaki enerji güzel geldi. Sizinle ilgili baktığımızda da değnek altılısı üzüntü ve korku. Şimdi değnek altılısı zafer kazanmaktan bahseder bize. Böyle yeni başlangıçlardan bahseder. Üzüntü ve korku kartıyla şimdi aranızdaki ayrılık onu ciddi şekilde korkutuyor olabilir, üzüyor olabilir. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hala onda olup olmadığınızı merak eden bir enerjisi var. Çünkü değnek altılısı zafer kazanmaktır dedik ya. Şimdi burada kendisine kaybetme korkusu var. Ciddi şekilde sizin hala orada olup olmadığınızı merak ediyor olabilir. Farklı bir durum olarak da biraz önce söylediğim o sizin onu uyardığınız ama onun dinlemediği alanlarla ilgili sizin haklı olduğunuz ve sizin zafer kazandığınızı düşünen bir enerjisi de olabilir. Birazcık bazıları için burada sen haklıydın demek zor geliyor olabilir. Ama bazıları için de hala orada olup olmadığınızı ciddi şekilde merak ettiği bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Kaybetme korkusu çok yüksek sizde de. Evet. Yani burada şey gibi, yani başkaları için sizin canınızı yaktıysa eğer, ne kadar yanlış yaptığıyla yüzleştiği bir sürecin içerisinde sizinle ilgili. Genel olarak duygusal üzüntü ve korku bu alanı iyileştirmek istiyor. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Değnek yedilisi, baskı ve denge. Şimdi üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla mücadele ettiği bir sürecin içerisinde onun aile içerisinde manipüle eden birçok kişi olabilir. Ciddi şekilde zorla yapılmasını istedikleri, yapmasını istedikleri bir iş olabilir, durum olabilir. Ciddi şekilde aile tarafında baskı var. Onu yaralayan tarafın aile olduğunu söyleyebiliriz. Aileden, köklerden birileri olduğunu söyleyebiliriz. Bakın denge kartında da kökler vardır, aile vardır. Burada ciddi şekilde yara aldığını düşünen ve söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Ciddi bir, burada hayal kırıklığının dışında da sevgiyle ilgili bir kayıp var. Şey gibi, yani birini çok seversiniz aileden, o size yanlış yapar ya, orada evet güveniniz de gider ama çok sevdiğiniz için orada çok ciddi şekilde de duygusal olarak da farklı bir acıya bürünürsünüz. Burada böyle bir enerji var ve çevresindeki insanlar, yani aile olarak ciddi şekilde manipüle etme gücüne sahip kişiler.
Ailede sıkıntıları var. Şimdi onun hayatında olanlar bunlardı. Bakalım sizin hayatınızda neler olabilir? Kupa sekizlisi. Arkaya dönüp gitmek. Şimdi günün enerjisinde asıl konu sizin de bu olacak diyebiliriz. Gölün ruhu olarak geliyorsunuz. Sessizlik hüküm sürüyor. Durgun ve durağan bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizlikte büyük bir mana barındırıyor dedi. Farklı bir sakinlik enerjisi var ama. Şimdi ilham perisi, ara verme ve işaretler. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aslında çok sessiz sakin enerjilerdesiniz ama kendinize güvendiğiniz ve sonucunu bildiğiniz bir durumun içerisindesiniz diyebiliriz. Bazı işaretler alıyorsunuz. Biraz önceki gibi aklınızdaki kişide geldiği gibi ara verme ya da soğuk enerjilerin uzaklaşma ya da soğuk enerjilerin olduğu bir süreçten geçmiş olabilirsiniz ama burada çok farklı bir enerjinin ortaya çıktığını da biliyorsunuz. Yani ben bunu yaşadım ama ben haklı çıkacağım dediğiniz bir süreç var. Biraz önceki o değnek altılısındaki gibi. Sistem size bazı işaretler veriyor. Doğru yolda olduğunuzu, doğru adımlar attığınızı size gösteriyor diyebiliriz. Güzel bir enerji var. Kutlama, anahtar, tapınak, keşif ve merak kartı geldi. Biraz böyle kendi içinize döndüğünüz, manevi olarak biraz kendinizi toparlamaya çalıştığınız bir sürecin içerisindesiniz. Ne kadar arkaya dönüp giden siz de olsanız ya da burada böyle olması gerektiğine inansanız da Kupa sekizi ümitli olunan ilişkideki vazgeçişlerdir. O yüzden o ümitli olma durumundan kaynaklı ya da yaşanabilecek güzel şeylerin yaşanmamasından kaynaklı bir üzüntü içerisindesiniz haliyle. Bir çözüm arayışı içerisindesiniz. Yani bir şeylerin düzeleceğini biliyorsunuz ama hadi artık olmalı dediğiniz. Ama buradaki çözüm arayışı biraz manevi bir çözüm arayışı. Yani işte adım atayım, ona bir şeyler yapayım gibi değil. Kendi içinizde bir şeyler arıyorsunuz. Bu açıdan güzel geldi burası. Ya buradaki verdiğiniz o ara, çözüm arayışı içerisinde olmak, kendi içinizdeki birçok şeyin ortaya çıkmasına sebep olmuş diyebiliriz. Kendi gücünüzün farkına vardığınız, belki o manevi gücünüzün farkına vardığınız bir süreç oluşturmuş. Bazı soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini de çözebilmek adına aynı şekilde manevi tarafa çok güveniyorsunuz. O alandan cevabın geleceğine çok inandığınız bir süreçtesiniz. Buradaki o kupa sekizlisinde arkaya dönüp gitmek var ama buradaki o arkaya dönüp gitmede ben biliyorum ki tekrar bu alana geri geleceğim gidişi var diyebiliriz. Cümleyi kuramadım ama anladınız öyle diyeyim. Şimdi bir kart alalım bugün için. Şöyle yapalım. 1, 2 ve 3 olarak kart seçin.
Bir tane de bugün için mesaj alalım. Sadece güzel olmak istiyorsun ama farkında değilsin parladığının. Sadece birileri gibi olmak istiyorsun ama farkında değilsin birilerinin de mükemmel olmadığının. Güzelliğinde bir yara izi yok, güzelliğinde bir kusur yok, sende bir sorun yok dedi. Sorunu kendinde arayan arkadaşlarım. Sorun yok sizde dedi. Bir seçen arkadaşlarım, mahkeme kartı. Ciddi bir uyanışın içerisinde olacaksınız. Hatta bu uyanışın başladığını söyleyebiliriz ama açıkçası biri seçen arkadaşlar da birazcık böyle ruhsal olarak farkındalığın daha da arttığı, daha da böyle güzel gelişmelerin olduğu bir süreç olacak diyebilirim. Güzel deneyimler yaşayabileceğiniz bir sürece doğru giriyorsunuz. Bu nedir? Teknikler uygulamaktır. O tekniklerden gelen güzel cevaplardır. Güzel bir enerji var. Enerjiniz çok açık bu alanda. Biraz daha böyle üstüne gitmenizde fayda var diyebilirim. Çünkü burada yapacağınız bazı çalışmalar o uyanışın çok çok daha ileri seviyeye geçmesini sağlayacak. Biraz normal o insani durumun üstüne çıkacağı bir süreç var diyebilirim. İkiyi seçen arkadaşlarım, asılan adam. Şimdi genel olarak böyle durgun bir sürecin içerisindesiniz zaten ama burada göremediğiniz şeyler için büyük resme bakmanız gerektiği mesajı var. İkisi de büyük arkana geldi bu arada. Şimdi asılan adam der ki büyük resme bak, göremediğin şeyler var. Sen işte derede boğuluyorsun, denize bak, okyanusa bak dediği bir durumun içerisindesiniz. Daha büyük değerlendirmeniz gerektiği mesajı var. Üç büyük arkana geldi. Üçü de büyük arkana geldi. Üçü seçen arkadaşlarım, adalet kartı. Burada ilahi adaletin devrede olduğunu söyleyebiliriz ama burada şöyle bir mesaj var. Adaletli olanı siz belirlemeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani burada işte ben şunu şunu yaşadım, işte o da şunu görsün, bu da bunu görmeli gibi. Doğru olan bu gibi bir bakış açınız olabilir. Böyle bir düşünceniz varsa buraya dikkat etmekte fayda var. Çünkü oraya yargılama giriyor ve kendi istekleriniz, arzularınız giriyor diyebiliriz. İlahi adalette hiçbir zaman ilahi adalet şaşmaz ve bu alanda Bizim bakış açımız burayı yorumlamaya yetmeyebilir. Yani bir sonrakini bilmediğimiz, görmediğimiz için ya da bir öncekini de görüp bilmediğimiz için. Çünkü herkes işte güven problemi ya da diyelim ki aldatılmayla ilgili bir şey yaşar diyelim. Ama yaşayan kişilerin öncesinde söyledikleri, yaptıkları neyse ona göre değişip dönüşür buradaki alacağı dersler. O yüzden herkesi kendi hayatınızdaki gidişat gibi, geçmişiniz gibi değerlendirmemenizde fayda var. Bunu şunun için söylüyorum. Burada şunu diyor olabilirsiniz. İlahi adaleti bekliyorum, o da şunu yaşasın. Bunu dediğiniz anda çok ciddi bir yanlışa düşüyorsunuz. Buraya dikkat etmekte fayda var. Burada en çok da bunun uyarısı var diyebilirim. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve açıklamalar kısmındaki linkten de grubumuza dahil olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.